It's going down for real.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sencer. Bugün pinpon masası yapacağız. Hep nasıl yapılır videolarında konuşmamıştım. Şimdi konuşayım dedim. Sonra şu tabela, başka bir şey yok. Şimdi bunu böyle, <clears throat> bunu da böyle. Sonra bu muydu? Dur. Belanı ya. Böyle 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 miydi? Ay bunu geç. Sonra böyle, sonra. Sonra böyle. Bir dakika, şu tuzak kapısı nerede? Şöyle oluyor mu? Neden olmuyor acaba? Hı? Allah. Bunu yapsak o gidiyor değil mi? Lan nasıl yapmıştım ben? Unuttum onu. Böyle miydi? Galiba aynen. Tamamdır arkadaşlar, geri döndüm. Pinpon masamız hazır. Hatta şöyle de yapabiliriz ama yapamayız tabi. Creative'deyken. O zaman bu videoda burada sonlandıralım. Görüşürüz. Bay bay.